Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza rasyonel sayı problemleriyle devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı takip edebilir, arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz diyelim ve kitabımızın giriş bölümüyle başlayalım. yirmi üç Ekim iki bin on bir Pazar günü saat on üç kırk sıralarında Van merkeze bağlı Tabanlı köyü merkez üssü olmak üzere yedi tam onda iki büyüklüğünde deprem meydana gelmiştir. Van merkez ve Erciş'te konutların yüzde yetmiş altısı, iş yerlerinin yüzde yetmiş dokuzu ve ahırların yüzde seksen ikisi hasar görmüştür. Depremin otuz dokuzuncu gününde temeli atılan on beş bin üç yüz yirmi üç konutun inşaatı on ay gibi kısa bir sürede tamamlanmış ve konutlar hak sahiplerine teslim edilmiştir. Yapılan bazı konutlarda salonların zemini dikdörtgen şeklinde olup kenar uzunlukları üç tam bir bölü iki metre ve beş tam bir bölü dört metredir. Salonların zemini yirmi beş çarpı yirmi beş santimetrelik kare şeklindeki eş fayanslarla döşenmiştir dedikten sonra bize bir soru sormuş kitabımız. Bir konutun salonu için en az kaç fayans kullanılmıştır demiş. Bir konutun salonu dikdörtgen şeklindeymiş. Kısa kenar ve uzun kenar uzunluklarını söylemiş bize. Kısa kenarımız üç tam bir bölü iki metre. Uzun kenarımız da beş tam bir bölü dört metre. Çocuklar, alanını bulacağız öncelikle. Çünkü bu alan kare fayanslarla kaplanacak. Dikdörtgenin alanı kısa kenarıyla uzun kenarı çarpılarak bulunur. Tabi burada tam sayılı kesirler çarpma işleminde bileşik kesire çevrilmelidir. Çevirelim hemen. üç kere iki altı, bir daha yedi. yedi bölü iki metre kısa kenarımız. Uzun kenarımız da beş kere dört yirmi, bir daha yirmi bir bölü dört metre. Çarpalım kısa kenarla uzun kenarı ve alanını bulalım. yirmi bir bölü dört ile çarpıyoruz. yedi ile yirmi biri çarptığımızda yedi kere bir yedi, yedi kere iki on dört, yüz kırk yedi bölü iki ile de dördü çarpıyoruz sekiz. yüz kırk yedi bölü sekiz metre kare bir alanımız var. Bu alan kare şeklindeki fayanslarla kaplanacak. Tabi bize karenin bir kenarını da vermiş, yirmi beş santimetreymiş. Alanını bularak karenin, bir karenin alanını bularak bu alanımızın içerisinde kaç tane o alandan var onu tespit etmemiz gerekiyor. Şimdi karenin alanını bulalım. Yani fayansın alanını bulalım. yirmi beş çarpı yirmi beştir. O da altı yüz yirmi beş santimetre kare olur. Bakın alanımız metrekare. Kare fayansın alanı santimetre kare. Biz santimetre kareyi metrekareye çevirmeliyiz. altı yüz yirmi beş santimetre kareyi metrekareye çevirirken ne yaparız? Çocuklar bakın burada iki var. Her adımda yukarı çıkarken küçük birime büyük birime çevirirken yüze bölmemiz gerekir. altı yüz yirmi beşi yüze böldüğümüzde santimetre kareden desimetre kareye, bir daha yüze bölersek metrekareye çevirmiş oluruz. Yani altı yüz yirmi beş bölü on bin metrekareymiş bir fayansın alanı. Peki dikdörtgen şeklindeki salonumuzun alanını bir kare fayansın alanına bölersek neyi bulmuş oluruz? Bu zemini kaplamak için kaç tane fayans kullanmamız gerektiğini buluruz. O zaman bölelim. yüz kırk yedi bölü sekizi bölüyoruz. altı yüz yirmi beş bölü on bine. Tabi bölerken ne yaparız? Birinciyi aynen yazarız. yüz kırk yedi bölü sekiz. İkinciyi ters çevirir çarparız. on bin bölü altı yüz yirmi beş çarpıyoruz. Şimdi sadeleştirmelerden yararlanalım. Çocuklar altı yüz yirmi beşi altı yüz yirmi beşe böldüğünüzde bir, on bini altı yüz yirmi beşe bölerseniz on altıdır. on altı ile de sekizi sadeleştirelim. sekizi sekize böl bir, on altıyı sekize böl iki. iki ile de yüz kırk yediyi çarpalım. iki kere yedi on dört, on dördün dördü elde var bir. iki kere dört sekiz, bir de elde dokuz, iki kere bir iki. iki yüz doksan dört bölü bir çarpı bir, bir olur. Yani bize iki yüz doksan dört tane kare fayans gereklidir. Kullanılmıştır diyebiliriz. Evet, ikinci sorumuz, bir konutun salonu için tanesi on sekiz tam yüzde kırk T L Türk lirası olan fayanslardan en az kaç liralık fayans kullanılmıştır demiş. Ne yapacağız şimdi? iki yüz doksan dört tane kullandık ve tanesi on sekiz tam yüzde kırk Türk lirası. Şu sıfırı silebiliriz. Yani on sekiz tam onda dört. Çocuklar bunu çarparak bulabiliriz. on sekiz tam onda dördü iki yüz doksan dört ile çarpalım. Çarpma işleminde virgül yokmuş gibi çarpıyorduk. altıncı sınıfta öğrenmiştik. Ondalık gösterimlerle toplama, çıkarma, çarpma ve bölmeyi. Çarpalım virgül yokmuş gibi. En sonunda bir tane virgül ekleyeceğiz. dört kere dört on altı, elde var bir. dört kere sekiz otuz iki, bir de elde otuz üç. dört kere bir dört, üç de elde yedi. dokuz kere dört otuz altı. otuz altının altısı bir basamak kaydırarak yazıyoruz. Elde var üç. dokuz kere sekiz yetmiş iki, üç de elde yetmiş beş. Elde var yedi. dokuz kere bir dokuz, yedi de elde on altı. iki kere dört sekiz. iki kere sekiz on altı, elde var bir. iki kere bir iki, bir de elde üç. Bunları topladığımızda altı, dokuz, yedi, beş daha on iki, sekiz daha yirmi, yirminin sıfırı elde var iki, altı, altı, on iki, iki de elde on dört, on dördün dördü elde var bir, üç, bir daha dört, bir de elde beş. elli dört, e, bundan sonra şuna bakacağız. Bakın çarpılan sayılarımızdan birinin virgülden sonra bir basamağı var. Biz de buraya virgülden sonra bir basamak kalacak şekilde virgül yazacağız. Dolayısıyla ne olacak? beş bin dört yüz dokuz tam onda altı ya da yüzde altmış T L'ye ihtiyaç vardır diyebiliriz. T L'lik fayans kullanılmıştır diyeceğiz.
Evet, devam ediyoruz. Sonrasında kitabımız yine örnekler ve çözümleri vermiş. Bunları mutlaka inceleyin. Size çok katkısı olacaktır. Ve sıra sizdeye geldik. Sıra sizde ile devam edelim. A bir doğal sayı olmak üzere bir bölü dört ile dört bölü yedi arasında kaç tane A bölü yirmi sekiz rasyonel sayısı vardır demiş. Şimdi çocuklar bir bölü dört ile, yani şuraya yazayım, bir bölü dört ile dört bölü yedi arasındaki rasyonel sayılara bakıyoruz. Ancak paydamız ne olacak? yirmi sekiz olacak. O zaman biz de paydalarımızı yirmi sekizde eşitleyeceğiz genişleterek. Burayı yedi ile genişleteceğiz. dört bölü yediyi de dört ile genişletelim. Şu şekilde olacak. Bakın yedi bölü yirmi sekizden büyük olacak. dört kere dört on altı bölü yirmi sekizden küçük olacak. A bölü yirmi sekiz. Paydaları eşit olan kesirlerin payı küçük olan küçüktü. Yani yediden büyük olacak A. Şuraya yazalım. yediden büyük olacak A yerine gelmesi gereken sayı on altıdan da küçük olacak. yedi ile on altı arasında kaç tane e, sayı vardır? Nasıl buluyorduk? on altıdan yediyi çıkarıyoruz. dokuz. dokuzdan da bir eksiltiyoruz. sekiz tane A bölü yirmi sekiz sayısı, rasyonel sayısı vardır diyoruz. sekiz tane olarak şöyle işaretleyelim. Evet, ikinci sorumuz. Kütleleri otuz iki tam onda dört kilogram, otuz tam onda altı kilogram ve otuz beş tam onda sekiz kilogram olan üç kardeşin kütleleri toplamı kaç kilogramdır? Toplama işlemi yaparken ondalık gösterimleri virgüller alt alta gelecek şekilde yazıyorduk ve topluyorduk. otuz iki tam onda dört, otuz tam onda altı, otuz beş tam onda sekiz. En küçük basamaktan başlıyoruz yine. dört, altı daha on sekiz daha on sekiz, on sekizin sekizi elde var bir. Virgüllerin altına yine virgül. iki, beş daha yedi, bir de elde sekiz. üç, altı, dokuz, doksan sekiz tam onda sekiz kilogramdır kütleleri toplamı diyoruz. Üçüncü sorumuz, bir ipe ipin yedide ikisi kadar daha eklenince orta noktası sekiz santimetre kayıyor. Bu ipin başlangıçtaki uzunluğu kaç santimetredir demiş. Çocuklar ipimiz bu. Normalde orta noktası şurası diyelim. yedide ikisi kadar daha eklenince orta nokta kayıyormuş bunun ucuna. yedide iki daha eklediğimizde orta noktası buraya kayıyormuş. Şimdi bakın bu yedide ikiyi eklediğimizde yarısı, yani yedide biri bir tarafta, yedide biri de bir tarafta kalacaktır. Dolayısıyla ne olacak? Çocuklar şöyle diyelim. Şöyle diyelim. Bu kayma da şurası orta noktası. yedide biri bir tarafta, yedide biri de bir tarafta olacak şekilde kayacaktır. O zaman yedide biri sekiz santimetredir. yedide biri, sorumuz şu şekle geldi. yedide biri sekiz, sekiz santimetre ise tamamı kaç santimetredir oldu sorumuz. Şimdi yedide biri sekiz santimetre ise ne yapıyorduk? yedide bir parçası, yani sekizi bire bölüyorduk ki bölmemize gerek yok da herkes anlasın diye yazalım. yedide biri sekiz ise yedi tanesi yedi kere sekizden elli altı santimetredir başlangıçtaki uzunluğu ipimizin diyoruz. Dördüncü sorumuz Ahmet Bey evini boyatmak için bir boya şirketinden üç işçi ile anlaşır. Birinci işçi ben bir günde evin altıda birini boyarım. İkinci işçi ben bir günde on ikide birini boyarım. Üçüncü işçi ben bir günde evin yirmi dörtte birini boyarım dediğine göre bu üç işçi birlikte üç günde evin kaçta kaçını boyarlar demiş. Normalde ne yaparlar? Üçü de beraber çalışacaksa bir günde yaptıkları işi tespit ederler. Yani bir günde evin kaçta kaçını boyayabilirler ona bakarlar. Altıda birini birinci işçi, bir bölü on ikisini ikinci işçi, bir bölü yirmi dördünü üçüncü işçi bir günde boyayabiliyorsa bunları topladığımızda üçünün bir günde kaçta kaçını boyayabileceğini buluruz. Bulalım. Paydalarını eşitlememiz gerekir. Bunu dört ile bunu iki ile genişletelim ve dört bölü yirmi dört artı iki bölü yirmi dört artı bir bölü yirmi dört eşittir. Payları topladığımızda yedi bölü yirmi dört. Çocuklar evin yirmi dörtte yedisini bir günde üçü birlikte boyarlar. üç gün çalışacaklarmış. E bir günde yaptıkları işi üç ile çarparsak yirmi bir bölü yirmi dördünü üç günde boyamış olurlar diyoruz. Boyarlar. Evet, devam ediyoruz. Ayşe mahalle sütçüsünden aldığı iki litre sütün beşte ikisini kardeşiyle içmiştir. dörtte birini babasıyla pasta yapmıştır. Kalan sütün üç bölü yedisiyle de süt tatlısı yapmıştır. Ayşe'nin elinde sütün kaçta kaçı kalmıştır demiş. Evet. Öncelikle ne yapmış? iki bölü beşini içmiş. Sonra dörtte birini pasta yapmış. Bir bunları toplayalım çocuklar. Çünkü sonradan kalan sütün üç bölü yedisiyle sütlü tatlı yapacak. O zaman bunları toplayalım. Topladığımızda dört ile genişleteceğiz. beş ile genişleteceğiz. sekiz bölü yirmi artı beş bölü yirmi eşittir on üç bölü yirmisini. Ne yapmış? İçmiş ve pasta yapmış.
Peki kaçta kaçı kalmış? yirmiye bölmüş bakın sütü. yirmide yirmisi tamamıdır. yirmide on üçünü kullandı. yedi bölü yirmisi kaldı. İşte bu kalanın da üç bölü yedisi ile süt tatlısı yapmış. O zaman biz ne yapacağız çocuklar? Bu yirmide yedinin yedide üçünü bulacağız. Nasıl buluruz? Bir sayının kesir kadarı çarpılarak bulunur. yedi bölü yirmi çarpı üç e, neydi? üç bölü yedisi, evet. yedi eşittir. yedi der sadeleşir. üç bölü yirmisi ile de süt tatlısı yapmış. Tamam. Ne kadar kalmıştır? Kaçta kaçı kalmıştır diyor. Bakın öncelikle on üç bölü yirmisini kullandı. Buraya yazalım. on üç bölü yirmisini kullandı. Sonradan da üç bölü yirmisini kullandı. Toplayalım üç bölü yirmi ile. on altı bölü yirmisi kullanıldı. Kaçta kaçı kaldı? E, sütün tamamı yirmide yirmi idi. Şurada yirmide yirmiden on altı bölü yirmiyi çıkaralım. dört bölü yirmisi kalmıştır. Çocuklar şuraya dört bölü yirmi yazıyorum. Bunu da sadeleştiriyorum. dört bölü yirmiyi dört ile sadeleştirirsek bir bölü beşi kalmıştır diyeceğiz. beşi kalmıştır. Nokta. Kaçta kaçı kalmıştır dedi. beşte biri kalmıştır diyoruz. Kaç mililitresi kalmıştır deseydi litreyi mililitreye çevirip beşte birini bulacaktık. Altıncı sorumuz bir sınavda sorulan kırk sorunun beşte ikisi genel kültür, kalan soruların on ikide yedisi matematik sorularıdır. Geriye kalan sorular Türkçe dersine ait olduğuna göre bu sınavda kaç tane Türkçe dersi sorusu sorulmuştur demiş. Bakalım. kırk sorunun beşte ikisi genel kültür. Nasıl buluruz kırkın beşte ikisini? Tabii ki çarparak. Çarptığımızda bunun paydası birdir. Çapraz sadeleştirme yapalım. sekiz kere iki on altı. on altı tanesi genel kültür sorusuymuş. Kalan soruların kırk taneden on altısı genel kültür. kırktan on altı çıkarırsak ne olur? yirmi dört tane kalan soru olur. İşte bu yirmi dört tane kalan sorunun on ikide yedisi matematikmiş. on ikide yedisini bulalım çarparak. Paydası bir, sadeleştirdik. bir, iki, iki kere yedi on dört soruda matematik sorusu. Peki geriye kalan sorularda Türkçe sorusu. Ne yaparız? kırk sorudan on altısı genel kültür, on dördü matematik olmak üzere bu soruları çıkarırız. Geriye kalanların Türkçe sorusu olduğunu bulmuş oluruz. Önce parantezin içerisi yapılır. on altı, on dört daha ne olur? otuz. kırk eksi otuzdan on tane soru Türkçe sorusudur deriz. Evet, yedinci sorumuza bakalım.
Selim borcunun ilk hafta onda üçünü, ikinci hafta on altıda üçünü, üçüncü hafta sekizde birini, kalan borcunu da dördüncü hafta ödemiştir. Son hafta doksan üç Türk lirası ödediğine göre Selim'in toplam borcu kaç Türk lirasıdır demiş. Şimdi çocuklar burada öncelikle kaçta kaçını ödemiş onu bir bulalım. üç bölü on artı üç bölü on altı artı bir bölü sekizini ödedi. Paydalarını eşitleyeceğiz tabii. Nerede eşitlenir bunlar? seksende eşitlenir. Bunu sekiz ile çarpacağız. Bunu on ile çarpacağız. Bunu da beş ile çarpacağız. sekiz kere üç yirmi dört bölü seksen artı on beş bölü seksen artı on bölü seksen eşittir. yirmi dört, otuz, on beş daha otuz dokuz, on daha kırk dokuz bölü seksen. Bunları ödedi. Birinci, ikinci, üçüncü haftada ödediği seksende kırk dokuzu. Peki seksende sekseni tamamıysa, seksende kırk dokuzunu da ödediyse çıkardığımızda geriye seksende kaçı kalır? otuz biri kalır. İşte bu seksende otuz biri de doksan üç T L imiş. Sorumuz ne oldu şimdi? seksende otuz biri doksan üç T L olan paranın tamamı, borcun tamamı kaç liradır oldu? Ne yapacağız? doksan üçü otuz bire böleceğiz. üç çıkar. üçü de seksen ile çarpacağız. iki yüz kırk T L olur. Selim'in toplam borcu iki yüz kırk T L'dir diyoruz. Ve rasyonel sayı problemlerini de bitiriyoruz. Kazanım kavrama testi dokuza gelmişiz. İlerleyen günlerde veya saatlerde kanalımıza yayınlarız. Abone olarak takip edebilir, arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.